Merhabalar ve M S M Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün oldukça önemli bir konuya odaklanıyoruz. Karayolu taşımacılığında özellikle yol ve sınır geçişlerinde kullanılan dijital takip sistemleri. Bu sistemlerin lojistik süreçlere, güvenliğe ve tabii verimliliğe etkileri neler, bunlara biraz daha yakından bakacağız. İsterseniz hemen konuya girelim. Bu dijital takip sistemleri deyince tam olarak ne anlamalıyız? Karayolu taşımacılığındaki rolleri nedir?
Merhaba. Aslında burada e, en dikkat çekici nokta bu sistemlerin yollar ve daha da önemlisi sınırlar gibi kritik noktalarda nasıl çalıştığı. Düşünün, araçlardan sürekli veri akışı var. Anlık konum bilgisi, aracın hızı, hatta bazen yükün durumuyla ilgili bilgiler. İşte bu veriler günümüz taşımacılık operasyonlarının adeta bel kemiği haline geldi. Planlama, takip, optimizasyon hepsi için kritik.
Anladım. Peki bir sınır kapısını gözümüzde canlandıralım. Orada bu süreç tam olarak nasıl işliyor? Yani amaç sadece kontrolleri hızlandırmak mı, yoksa işin güvenlik ve yük takibi boyutu mu daha ağır basıyor?
Güzel bir nokta. Daha geniş resme bakarsak, olay şu, araçtan gelen veriler gümrük ve güvenlik sistemleriyle entegre ediliyor. Bu entegrasyon eee, potansiyel olarak geçişleri hızlandırabilir, bekleme sürelerini azaltabilir, aynı zamanda araç hareketlerini sürekli izleyerek güvenliği artırıyor ve tabii yasal düzenlemelere uyumu da kolaylaştırıyor. Yani sınırlar bu teknolojinin faydasının en net görüldüğü yerlerden biri diyebiliriz.
Hı hı. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. O zaman şunu sormak lazım. Otoyollarda kullanılan hani daha genel amaçlı takip sistemleriyle özellikle sınır kontrolü için tasarlanmış sistemler arasında ne gibi temel farklar var?
Bu çok önemli bir konuya kapı aralıyor aslında. Veri mahremiyetiyle operasyonel verimlilik ve güvenlik ihtiyacı arasındaki o ince çizgi, iki sistem türü arasındaki temel farklar, muhtemelen toplanan verinin ayrıntı seviyesinde ve bu veriye kimlerin ne zaman erişebildiğinde yatıyor. Sınır kontrolü için olan sistemler genelde daha hassas. Ulusal güvenlik veri tabanları gibi resmi sistemlerle konuşmaları, yani entegre olmaları gerekebiliyor. Bu yüzden de daha detaylı, anlık yani gerçek zamanlı takip yetenekleri şart oluyor.
Peki, tüm bu teknolojik gelişmelerin lojistik sektörü için, e, bir de tabii direksiyon başındaki sürücüler için somut anlamı ne? Daha verimli rotalar, daha hızlı geçişler mi demek bu sadece? Yoksa aynı zamanda daha yoğun bir denetim, daha sıkı bir takip anlamına mı geliyor?
Kesinlikle her ikisi de var. Bir yanda evet, lojistiğin optimize edilmesi, bekleme sürelerinin azalması gibi potansiyel verimlilik artışları söz konusu, daha akıcı süreçler. Ama diğer taraftan Bu teknolojiler kaçınılmaz olarak daha fazla izleme ve kontrol demek. Bu yeni teknolojilerde sıkça karşılaştığımız bir durum zaten. Verimlilik artarken takip mekanizmaları da güçleniyor. İkisi genelde birlikte yürüyor.
Anlıyorum. Yani özetlersek, dijital takip sistemleri, modern karayolu taşımacılığının, hele ki uluslararası taşımacılıkta sınır geçişlerinin artık vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş durumda. Hem verimliliği hem de güvenliği doğrudan şekillendiriyor.
Kesinlikle ve son bir düşünce olarak şunu ekleyebilirim. Bu sistemler küresel ölçekte yaygınlaştıkça ve birbirleriyle daha fazla entegre oldukça karşımıza yeni zorluklar çıkacak. Farklı ülkelerin sistemleri arasında veri standartlarını oturtmak, teknik uyumluluğu sağlamak, sınırlar arası veri güvenliğini ve siber güvenliğini yönetmek, bunlar gelecekte üzerinde dikkatle durmamız gereken eee, oldukça önemli başlıklar olacak.
Çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Gerçekten ufuk açıcı bir sohbet oldu. Bir başka konuda yeniden derinlemesine bir bakışla buluşmak üzere. Hoşça kalın.